Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. yedinci sınıfın ikinci konusu rasyonel sayılarla ilgili yeni nesil soru çözümü yapacağız. Bu konuya çok fazla sempati duymadığınızın farkındayım ama bildiğiniz kesirler arkadaşlar, hiç zorlanmadan ben size en kolay yöntemleriyle yeni nesil sorular nasıl çözülür, rasyonel sayı problemleri nasıl çözülür bunu göstereceğim. Bütün ön yargılarınız kırılacak. Şimdi elinize kaleminizi, kağıdınızı alın ve soruyu açın. Ben çözdükten sonra bir kere de siz yapmayı deneyin arkadaşlar. Olmazsa çözümü tekrar izleyin ve sonra tekrar kendiniz yapmayı deneyin. Sorulardan korkmayın. Rasyonel sayılar artık her konunun içerisinde karşımıza çıkacak ve biz bu konudan gelen bütün soruları doğru yapacağız. Hadi şimdi soruları çözelim. Evet, eminim ki hepinizin en sevdiği konu kesinlikle rasyonel sayılardır. Ama şöyle düşünün arkadaşlar, rasyonel sayıları bütün konuların içerisinde size sorabilirler. Yani öyle bir konu, bunlar sayı kümeleri. O yüzden mümkün mertebe bu konuyu sevmeye çalışın ki başarılı olabilirsiniz. Çünkü yarın bir gün herhangi bir soruda kesir gördüğünüzde yani soruyu geçmeyin, soruyu çözün ki fark atasınız, başarılı olasınız arkadaşlar. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım. Yeşil, pembe, mavi ve turuncu iplerin metre cinsinden uzunlukları Y, P, M ve T'dir. İlayda bu ipleri özdeş dikdörtgenlerin çevrelerine sarmak istiyor. Fakat uzunlukları verilen kısımlara ipler yetmiyor. Buna göre iplerin uzunlukları sıralaması aşağıdakilerden hangisi de doğru olarak verilmiştir diyor. Hemen sıralayalım arkadaşlar. Nasıl sıralayacağım? Ya paylarını eşitleyeceğim ya paydalarını eşitleyeceğim ki bir yorum yapabileyim. Paydalarına bakıyorum. on sekiz, altı, on iki, dört. Ben bunların paydalarını eşitlerim diyorum. Hemen şöyle yazalım. yedi bölü on sekiz, beş bölü on iki, beş bölü altı, üç bölü dört. Şimdi on sekiz, on iki, altı ve dört kaçta eşitlenir bunlar? Sanki otuz altıda eşitlenirler arkadaşlar. O, mesela on sekizi iki ile çarpacağım otuz altı yapmak için. on ikiyi üç ile çarpacağım, genişleteceğim. altıyı altı ile, dördü de dokuz ile genişleteceğim arkadaşlar. Tamam. Şimdi payı da paydayı da aynı sayıyla çarpıyorum. Bu işlemi genişletme işlemi diyoruz biliyorsunuz. yedi kere iki on dört bölü otuz altı. beş kere üç on beş bölü otuz altı. altı kere beş otuz bölü otuz altı. dokuz kere üç yirmi yedi bölü otuz altı. Paydalar eşit olan kesirlerin payı büyük olan büyüktür. Bu şekilde yorum yapabiliyorum. Bakalım en büyük olan kim? otuz bölü otuz altı ile beş bölü altı. beş bölü altı kimdi? Mavi. En büyük olan mavi olacak. Tek bir şıkta verilmiş zaten. Adana. Diğerlerini de yirmi yedi bölü otuz altı zaten kim? üç bölü dörtten turuncu ip. Daha sonra kim geliyor? on beş bölü otuz altı ile beş bölü on iki. O kim? Pembe. Diğeri de yeşil arkadaşlar, en küçüğü.
Aşağıda seksen santim uzunluğunda bir kağıt gösterilmiştir. Yusuf bu kağıdı bir makasla orta noktasından keserek iki eş parçaya ayırıyor. Ayıralım hemen. Soruyu okudum, bilgiyi yazdım. sekseni ikiye bölersek kırk kırk diye ayrılır. Ali ise Yusuf'un ayırdığı bir parçayı her defasında orta noktasından dikey olarak ard arda ikişer eş parçaya ayırıyormuş. Buna göre Ali'nin en az kaçıncı kesiminde elde ettiği bir parçanın uzunluğu santimetre cinsinden tam sayı olamaz demiş. Bakalım şimdi bu kırkı alacak arkadaşlar. Ne yapacak? yirmi yirmi ayıracak. Sonra bu birinci kesim. Sonra bu yirmiyi ikinci kesiminde on on diye ayırdı. Sonra tekrar üçüncü kesim yapacak. beş beş diye ayırdı arkadaşlar. Sonra tekrar bir kesim daha yaparsa, dördüncü kesimi yaparsa ne olacak? beş bölü iki santimetre olacak. Ama bize diyor ki tam sayı olamaz diyor. beş bölü iki biliyorsunuz ki bir rasyonel sayıdır. O yüzden dördüncü kesimi yapamam. Toplamda üç kesim yapabilirim. Yukarıdaki kutunun içinde üzerinde tam sayıların yazılı olduğu kartlar bulunmaktadır. Bu kutudan dört arkadaş ikişer kart seçiyor ve bunlar aşağıdaki gibidir demiş. Bu dört arkadaş kutudan çektikleri kartlardan üzerindeki sayının büyük olanını paya, diğerini paydaya yazarak birer rasyonel sayı oluşturuyormuş. Yani büyük bölü küçük mü yapıyor arkadaşlar? Büyük olanı paya. Tamam. Sadece iki kişinin oluşturduğu sayılar birer tam sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi Sertaç'ın seçtiği kartlardan biri olabilir diyor. Şimdi biz bir üç kişinin e, kesirlerini oluşturalım. Bakıyorum eksi dört, eksi sekiz. Kim büyük? Eksi dört büyük. Negatif sayılardan sıfıra yakın olan büyüktür arkadaşlar. Şöyle bir sayı doğrusu da çizelim hatta. Şurası sıfır, burası negatif sayılar, bu taraf pozitif sayılar. Sayı doğrusu biliyorsunuz ki sağ tarafa doğru gittikçe büyür. O yüzden diyorum ki negatif sayılar tarafında sıfıra yakın olan daha büyüktür. Eksi dört sıfıra yakın çünkü burası eksi dört, böyle eksi sekiz bu tarafa doğru gidildikçe küçülüyor. O zaman eksi dördü paya yazdı. Diğerini paydaya yazdı. Eksi dört bölü eksi sekiz. Eksi bölü eksiden sonucum artı çıkacak. dört bölü sekiz. dört bölü sekizi de dört ile sadeleştirirsek burası bir bölü iki olur. Berk'e bakalım. on altı ve eksi iki var. Büyük olan kim? Pozitif olan tabii ki. Burası on altı bölü eksi iki olacak. Artıyı eksiye bölersem eksi çıkacak. on altıyı da ikiye bölersek ne çıkacak? sekiz. Eksi sekiz oldu. Kaan'a bakıyorum. Ne yapıyordu? Büyük olanı paya, dördü paya yazdı. Sonra da buraya eksi on beş yazacak. dört bölü eksi on beş de rasyonel sayı olarak kalır. Bana dedi ki sadece iki kişinin oluşturduğu sayılar birer tam sayı olduğuna göre. E Cenk bir bölü iki rasyonel sayı buldu. Kaan da dört bölü eksi on beş ile bir rasyonel sayı buldu. Ama Berk eksi sekiz buldu. Demek ki Sertaç da bir e, tam sayı oluşturacak. Şimdi şıklara bakıyorum arkadaşlar.
Bize ne dedi? Büyük olanını paya yaz. Şimdi ben eksi otuz altı seçersem büyük olan kim? Eksi dört. Burası eksi dört bölü eksi otuz altı olur. Rasyonel sayı olur. Tam sayı olmaz. Eksi dokuza bakıyorum. Eksi dokuz, eksi dört. E, eksi dört büyük. Burası da eksi dört bölü eksi dokuz olur. Bu da olmaz. Eksi altı zaten eksi dört ve eksi altı yani olsa bile sadeleşmez arkadaşlar. Yani rasyonel sayı olarak kalır. otuz altı büyük olan yukarıda olacak. otuz altı bölü eksi dört cevabım buradan eksi dokuz gelecek ve bir tam sayı olacak. O yüzden Denizli'dir diyorum. Birbirine benzeyen dört ayrı apartmanda oturan Zeynep, Sude, Sedef ve Aylin akşam vakti kendi apartmanlarının karşısına geçerek lambası yanan pencereler ile bir rasyonel sayı oluşturuyorlar. Örneğin demiş, Zeynep'in oturduğu apartmanda bulunan çizginin üzerinde lambası yanan pencere sayısı üç tane, çizgi altında ise iki tane lambası yanan pencere bulunmakta ve oluşturduğu rasyonel sayı üç bölü ikidir. Yukarıdaki verilenlere göre kimin oluşturduğu rasyonel sayı en büyüktür demiş. Şimdi Zeynep'inkini hesaplamış zaten sağ olsun, onu buraya hemen yazdım. Sude'ye bakıyorum. Yukarıda yanan kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş tane var. beş bölü aşağıda yanan dört tane var. beş bölü dört. Sedef'e bakıyorum. bir, iki, üç, dört. dört bölü bir, iki, üç. dört bölü üç. Aylin'e bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burası altı. bir, iki, üç, dört, beş. üç bölü iki, beş bölü dört, dört bölü üç, altı bölü beş. Hangisi en büyüktür diye soruyor. Bakıyorum. Ee, şöyle düşünebilirim. Bakın bu iki bölü ikiyi bir tamı ne kadar geçmiş? bir bölü iki kadar geçmiş. Bu da dört bölü dördü bir tamı ne kadar geçmiş? bir bölü dört kadar geçmiş. Sedef dört bölü üç, üç bölü üçü yine bir bölü üç kadar geçmiş. altı bölü beş, beş bölü beşi bir bölü altı kadar geçmiş. Eğer ki bu yuvarlak içine aldığım kesirlerin hangisi daha büyükse o daha ileridedir. Sayı doğrusunda daha ileridedir derken daha sağ taraftadır. Sağ tarafta olan büyük oluyordu hatırlarsanız. Çünkü bunların hepsi bir artı bir bölü iki, bir artı bir bölü dört. Yani burada pay ya da payda eşitleyerek vakit kaybetmeye gerek yok. Bunu görüp bu şekilde de yorumlayabiliriz. Bakıyorum payları eşit olan kesirlerin paydası küçük olan büyüktü değil mi? Bakın bir bölü iki, bir bölü dört, bir bölü üç, bir bölü altı. Yani bu kuralları da arkadaşlar zaten paydası eşitse payı büyük olanın büyük olduğunu genelde herkes çok güzel kavruyor. Biraz payı eşit olanlarda sıkıntı yaşıyorsunuz. Bunu da burada şu an birim kesir verilmiş. Evet ama başka bir soruda birim kesir verilmezse eğer hemen birim kesirleri düşünerek Bulabilirsiniz. Şöyle düşünün mesela bir bölü iki, bir bölü altı hangisi büyük bakalım. Elimizde bir tane pasta var. Ben bu pastayı ikiye böldüm, bir tanesini yedim. Bir de altıya böldüm, bir tanesini yedim. Ne zaman daha çok pasta yemiş olurum? Tabii ki yarısını yediğim zaman daha çok pasta yemiş olurum. O yüzden hangisinin rasyonel sayısı en büyük? Zeynep'inki bir bölü iki, yarım kadar daha gitmiş arkadaşlar. Bunlar daha küçük paylar halinde bir tamdan uzaklaşmış olacak. En büyüğü en sağdakiydi, yani Zeynep. Seda rasyonel sayılar konusu için bir materyal tasarlamış ve bunun nasıl kullanıldığını aşağıdaki örnek ile arkadaşlarına göstermiştir. Bakıyoruz arkadaşlar. Böyle boncuklu bir materyal var. Burada bir, iki, üç, dört. Boncuğun sol tarafında dört tane boşluk var. Paya dört yazdı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sağ tarafta yedi tane boşluk var. Paydaya yedi yazdı. Olay bu. Seda arkadaşlarına bu materyalden birer tane dağıtıp doğru kullanılmasını istemiştir. Bu kişilerden hangisi Seda'nın verdiği kuralı kullanıp doğru yapmıştır diyor. Sercan'a bakıyorum. Sercan burada iki tane boşluk var ama buraya bir yazmış. Burada bir tane boşluk var ama dört yazmış. Ne yazması gerekiyordu? iki bölü bir ile ikiyi bu şekilde gösterebilir değil mi? Modellemesi bu böyle olurdu bu materyali kullanarak. Yani Sercan yanlış yapmış. Sercancığım elendin. Sevgi. Bakıyorum buraya iki boşluk iki yazmış. Pay doğru. Paydaya bakıyorum bir, iki, üç. Aa, buraya altı yazmış. Olmadı. Sevgi de elendi. Erol'a bakıyorum. Burada bir tane boşluk var. bir yazmış. Sağ tarafta bir, iki, üç tane boşluk var. üç yazmış. Erol kazandın. Yine de biz Onur'a da bakalım. Sol tarafta bir boşluk var. bir yazmış. bir, iki, üç, dört, beş tane boşluk var ama altı yazmış. Onur da kaybetti arkadaşlar. Doğru yapan Erol'dur. Yukarıda verilen çok adımlı işlemde A sayısı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Merdivenli işlemler arkadaşlar. Bunu da çok çok sevdiğinizi biliyorum. Şimdi bakalım bunlara nasıl yaklaşıyoruz arkadaşlar? Bununla kaçı toplarsam şu olur şeklinde bir yaklaşım izliyoruz. En kolayı o. Şimdi iki ile şuraya bakıyorum. Kaçı toplarsam beş olur? üç. dokuzu şöyle bakıyorum. Kaça bölersem üç olur? üç. dokuz bölü üç, üçtür. Şurasının üç çıkması gerekiyor. Şimdi bir kalemin rengini değiştirelim. Karışmasın. Maviye alayım. Şimdi neresi? Şurası üç çıktı. Ben iki ile kaçı toplarsam üç olur? bir. Hmm. dördü kaça bölersem dört olur? dörde. Yani ne oldu? iki artı bir bölü bir bölü A'nın dört olmasını istedim. Tamam. O zaman iki ile kaçı toplarsam dört olur? ikiyi.
biri kaça bölersem iki olur diye bakıyorum. Şu bölme işlemini bir yapabilir miyiz? Neydi rasyonel sayılarda bölme işlemi? Birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevir çarp. E ben burada anlamıyorum. bir bölü bir bölü A mı? Bu bir bölü bir bölü A mı? Hangisinin ana kesir çizgisi olduğunu anlamıyorum diyorsanız hemen eşittire bakacaksınız. Eşittirin olduğu yerdeki bölme çizgisi benim ana kesir çizgimdir. Yani şurası birinci, burası ikincidir. Birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevir çarp yaptığınız zaman burası A geliyor. A da ikiye eşit oluyor. Cevabım Ceyhan. Mehtap öğretmen sınıfta rasyonel sayılar konusunu anlatırken tahtadaki soruyu yazmış ve öğrencilerinden bu soruya uygun örnekler vermelerini istemiştir. Mehtap öğretmenin tahtaya yazdığı soruya göre hangi öğrenci defterine bu soruya uygun bir örnek yazmamıştır diyor. Hmm, bakalım. Bir sayı çarpma işlemine göre tersi ile çarpılırsa sonuç kaç bulunur? Yukarıdaki soruya göre defterinize bir örnek yazınız demiş. Bir sayının çarpma işlemine göre tersi ile çarpılırsa sonuç ne bulunur arkadaşlar? Çarpma işleminin birim elemanı bulunur. Ben bir sayıyı o sayının tersiyle çarparsam, çarpma işlemine göre tersiyle çarparsam o işlemin birim elemanını buluyorum. Tamam. E biz nasıl buluyorduk çarpma işleminin tersini? Sayıyı bir bölü yapıyorduk, takla attırıyorduk. Bakalım bir sayı bir bölü beş. Bunun çarpma işlemine göre tersi beştir. Çarptığınız zaman da zaten sonuç bir gelecek. Emre doğru söylemiş. Dilara'ya bakıyorum. bir bölü dokuzda dokuzu çarptı. Bu da doğru. Buraya bakıyorum. Demet'e bakalım önce. Eksi bir bölü dördün çarpma işlemine göre tersi eksi dörttür. Bakın çarpma işleminde ters eleman bulurken işareti işaretle oynamıyorum. Sayının işareti aynı kalıyor. İşaret nerede değişiyor? Toplama işlemine göre ters de değişiyor değil mi? Ben burada işaret değiştirmiyorum. O yüzden Murat yanlış söylemiş arkadaşlar. Yanlış bir örnek yazmış. Demet'inki doğru. Çarpma işleminde sadece bir bölü şeklinde yazılıyor. Toplama işleminde ise sayının negatifini ya da pozitifini alıyorum. Yani işaretini değiştiriyorum. Evet. Bakalım çok kolay bir problem var şimdi karşımızda. Bir bilgi var. Şekilleri ve kalınlıkları farklı olan iki ya da daha fazla kabın tabanlarının birleştirilmesiyle elde edilen düzeneye bileşik kaplar denir. Bileşik kaplarda tek cins sıvı varsa her kaptaki sıvı yüksekliği eşit olur demiş. Yukarıda birbirine tabandan bir boru ile bağlı ve aralarındaki vananın kapalı olduğu iki özdeş su, su deposundan A'nın altıda beşi, B'nin dörtte biri doludur. Burası altıda beş, burası bir bölü dört. Buna göre iki depo arasındaki vana açıldığında A deposundaki suyun kaçta kaçı B deposuna boşalır demiş. Şimdi şöyle, burası nasıl eşitlenecek arkadaşlar? Mantıklı düşünelim.
Buradaki A e, neyi bu? Kap, kabındaki sıvı B'ye akacak. Ne kadar akacak? Arasındaki farkın yarısı kadar akacak. Çünkü yarısı buraya akacak, burası dolacak. Buradan yarım azaldığı için bunlar birbirine eşit olacak. Buradaki kabın aradaki farkın yarısı ama bunu unutmayın. Önce bir arada ne kadar fark varmış biz hemen bunu bulalım. İşlemimize şurada başlayalım. beş bölü altıdan bir bölü dördü çıkartıyorum. Bunu iki ile, bunu üç ile genişletiyorum. beş kere iki on, üç kere bir üç, on eksi üç bölü on iki yaptığım zaman ne geliyor arkadaşlar? yedi bölü on iki. Bu ne? Aradaki fark. Bu farkın yarısı B'ye akacak. Bakalım. yedi bölü on ikinin yarısını nasıl buluyorum? ikiye bölerek. ikiye bölmek ne demek arkadaşlar? bir bölü iki ile çarpmak demek. Yani yedi bölü yirmi dört bu tarafa akan. yedi bölü yirmi dört bu tarafa akan. Bana diyor ki A deposundaki suyun kaçta kaçı B deposuna boşalır diyor. Yani ben beş bölü altıyı bir sayıyla çarptım. Bir sayıyla derken o bir kesir. Çünkü kaçta kaçı diyor. Kaçta kaçı olduğunu nasıl buluyorduk? Sayıyla kesirle kesire çarpıyorduk. beş bölü altıyı ben bir kesirle çarptım ve cevap yedi bölü yirmi dört çıktı. E ben çarpma işleminde verilmeyeni neyle buluyorum? Bölme işlemiyle. Çarpmanın tersi bölme işlemiyle. O zaman bana diyor ki yedi bölü yirmi dördü beş bölü altıya böl. Bölelim. Birinciyi aynen yazalım. İkinciyi ters çevirip çarpalım. Burada sadeleştirme yapacağım. İşlemlerinizi yapıp sonra sadeleştirme yapmayın arkadaşlar. Bu sizi hem vaktinizi alır hem de işlem hatası yapmaya yönlendirir. O yüzden ne yapıyoruz? Önce burada sadeleştirme yapıyoruz. Sonra kalanları çarpıyoruz. Bunu unutmayın. altıyı altıya böldüm bir, yirmi dördü altıya böldüm dört. Bir sayın, yani sadeleştirme yapacağınız sayının birisinin yukarıda birisinin aşağıda olması yeterlidir. Yani illa ikisi de işte şurada olsun, ikisi de burada olsun gibi bir şey aramayın. Birisi yukarıda olsun, birisi aşağıda olsun. Bölme halinde bulunmaları sadeleştirme yapmak için yeterlidir. Şimdi kalanları çarpalım. yedi kere bir yedi. Payları çarp paya yaz, paydaları çarp paydaya yaz. dört kere beşte yirmi. A kabındaki sıvının yirmide yedisi B'ye aktığı zaman sistem eşitleniyormuş arkadaşlar. Cevabım Ceyhan. Gürbüz kare şeklindeki masanın kenarına yukarıdaki gibi birbiriyle özdeş nesneler yerleştirmiştir. Verilenlere göre silginin uzunluğu kaç santimetredir demiş. Şunlar silgi arkadaşlar, bunlar kalem. Şimdi bu bir kare masa olduğuna göre bu kenar bu kenara eşit. Önce şuradan kenarın uzunluğunu bulacağım arkadaşlar. Bakın bir tane kalem sekiz tam üçte birmiş. Burada iki tane kalem var. iki tane kalem ne yapacak? sekiz tam üçte bir ile sekiz tam üçte biri toplarsam on altı tam üçte iki yapar.
Artı bir de şu kısmı ekleyeceğim. yirmi dört tam altıda bir. on altı ile yirmi dördü toplarsanız kırk tam yapar. Şurada payda eşitliyorum. iki kere iki dört, bir daha. Burası beş bölü altı oldu. kırk tam beş bölü altı benim masamın bir kenar uzunluğu. Şimdi ne yapacağım? Tamamı, şurasının tamamı kırk tam altıda beşten şu kısmı çıkartıp dokuza bölmem gerekiyor ki bir silginin uzunluğunu bulayım. Tamam, önce bunu çıkartalım. kırk tam altıda beşten dört tam altıda beş çıkarsa bakın kesir kısımları aynı olduğu için orası sıfırlandı. kırktan dört çıkarsa da ne kalır? otuz altı tam kalır. Buraya tam yazmak zorunda değilsiniz. Ben şimdi sizler için yazdım. Bu otuz altı tane, otuz altı, e, ne diyelim santim dokuz tane silginin boyuymuş. O zaman otuz altı bölü dokuz yaparsak bir silgide dört santim olur. Cevabımız Bursa. Evet, geldik sorularımızın sonuna, dersimizin sonuna. Videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.